Evet, merhaba arkadaşlar. Bir kombinasyon sorusuyla karşınızdayız. Soruda yandaki şekilde diyor, her satırda en az bir kutu sarıya boyanacaktır. Kaç farklı şekilde boyanır şeklinde bir soru var arkadaşlar. Burada sarıya boyayacağız, kırmızıya boyayacağız. Fark etmez. Tek bir renkten bahsediyoruz. Nasıl durumlar olabilir? Her satırda bakın arkadaşlar en az bir kutudan bahsettiği için burada arkadaşlar sen burayı boyayacaksın. Bir tane boyayabilirsin. Alttan iki tane boyayabilirsin. En alttan üç tane boyayabilirsin. Bak her satırdan bir tane, her satırdan bir tane boyamış oluyoruz. Ya da yani bu değişebilir. Yukarıdan burayı boyarsın, alttan burayı, bu şekilde değişebilir. Tabii bunları tek tek böyle yazmak bayağı bir zaman kaybıdır. Pratik bir yöntemini gösterelim. Şimdi şu birinci satırı ele alalım. Birinci satırda en az bir tane boyanacağı için yani 3 kutudan biri boyanabilir. Veya yine birinci satırdan bahsediyorum. 3 kutudan ikisi boyanabilir. Veya 3 kutudan 3'ü boyanabilir. Aslında bu arkadaşlar şöyle başlamış olsaydı, yani bunun başında böyle 3'ün sıfırlı kombinasyonu olmuş olsaydı bu aslında bize neyi verecekti? 2 üzeri 3, yani alt küme sayısını verecekti değil mi? Bize alt küme sayısını verecekti. Fakat biz buradaki kırmızı sayılardan bunların sonucunu istediğimiz için, yani buradaki 3 üzeri sıfırlı kombinasyonun 1 olması sebebiyle bunu karşıya atıyoruz. Yani arkadaşlar 2 üzeri 3 eksi 1 şekilde birinci satır boyanabilir diyoruz. Bunu neden söyledik? Bu daha pratik oluyor arkadaşlar bizim için. Yani 2 üzeri 3 eksi 1 şeklinde yazdığımız zaman alttaki satır içinde yine 2 üzeri 3 eksi 1 tane durum vardır. Ve diğer alttaki satır içinde aynı şekilde 2 üzeri 3 eksi 1 tane durum vardır. Yani genel olarak yaptığımız zaman her biri için 2 üzeri 3 eksi 1 çarpı 2 üzeri 3 eksi 1 çarpı 2 üzeri 3 eksi 1. Bunları da hesaplayacak olursak 7 çarpı 7 çarpı 7, yani 7'nin küpü 49 çarpı 7. Bu da nedir arkadaşlar? 7 kere 9 63, 4 kere 7 28, 343 yapacaktır. Yani 343 farklı şekilde boyanır diyoruz.